Stres idrar kaçırmada da nedir problem? İdrar tutan kasların zayıflığıdır. Bizim üretral sfinkter dediğimiz kas grubunun bir şekilde zayıflaması ya da hasar görmesidir. Burada da ilk uygulanan tedaviler bu kas grubunu güçlendirmeyi amaçlar. Bunu yaparken de eski klasik tarifiyle Kegel egzersizleri dediğimiz, artık daha modern tarifiyle pelvik taban kas çalışmaları dediğimiz bir tür egzersiz programına hastalarımızı alıyoruz. Bunları çoğu zaman biofeedback eşlikli yapıyoruz. Yani hastanın kasını kastığının şiddetinin, şeklinin hekim ya da kendisi tarafından kontrol edilmesi anlamı taşıyor biofeedback. Ve ilk denememiz her zaman bu oluyor ve kılavuzlarımız da bize bunu zaten öneriyor. Bu tedavi sıkışma tipi idrar kaçırmada da ilk basamak tedavi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi stres tipi idrar kaçırmada buradan bir fayda göremezsek o zaman medikal tedavi, yani ilaçla tedavi olasılığımız da var. Ancak bu ilaçla tedavimiz öksürmekle, hapşurmakla olan idrar kaçırmayı tamamen ortadan kaldırmaktan ziyade şiddetini azaltmaya yeterli oluyor. Ve bazı hastalarımız için bu yetmiyor, bu sonuç yetmiyor. Tam kuruluk istiyorum diyen hastalarımıza da o zaman cerrahi tedavi öneriyoruz.